Sevgili izleyiciler, Özümle Kolay Tarifler'den merhaba. Bugün sizler için çok güzel bir karnıyarık tarifim var. Öncelikle malzeme listesi. 4 adet soğan, 4 adet domates, 250 gram kıyma, böyle 10-14 dal maydanoz, 4-5 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, tabii ki 5 adet de mor patlıcan. Evet, hadi başlasın.
Hadi hadi.
Patlıcanlarımızı soyduk. Şimdi soğanlarımızı küçük küçük doğrayacağım.
Da da biba, da da biba, da da biba, da da biba, kura dus.
Maydanozlarımı da doğrayacağım. Sarımsaklarımı da aynı şekilde küçük küçük doğrayacağım. Soğanımızı doğruyoruz. Küçük küçük doğruyoruz.
Anne do diyor.
Evet aşkım.
Dede.
Evet, benim soğanlarım küçük olduğu için 4 tane soğan kullandım. Normalde 2 orta boy soğan yeterli olacak. Evet, domateslerimden 2 tanesini doğrayacağım. 2 tanesini de üzeri için kullanacağım.
Bu adını
Evet, diğer domatesimi de doğruyorum.
this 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 the I D D D D D.
Evet, maydanozlarımızı da doğrayalım. Evet, maydanozlarımızı da doğradık. Sarımsaklarımızı da küçük küçük doğrayacağız. Evet, sarımsaklarımızı da doğradık. Evet, patlıcanlarımızı az bir yağda kızartalım. Diğer yandan da iç harcımızı hazırlamaya başlayalım. Evet, kızartma tavama az bir yağ koydum. Patlıcanlarımı kızartacağım. Şimdi içini hazırlayalım. Tavama bir miktar yağ gezdiriyorum. Evet, önce soğanlarımı soteleyeceğim. Sonra üzerine kıymasını ekleyeceğim. Evet, soğanlarımı bir köşeye kaydırdım. Şimdi içerisine kıymasını bıraktım. Kıymalarını birazcık böyle kavurdum. Şimdi soğanlarıyla birleştireceğim.
Şimdi bu aşamada tuzunu ve karabiberini atacağım. Devam ediyorum kavurmaya. Salçasını bırakacağım. Ve sarımsaklarını. Evet, sarımsaklarımı ve salçamı ekledim. Bir yandan da diğer tavamda da patlıcanlarımı kızartıyorum. Evet, güzelce sotelendi. Şimdi domateslerimi ilave edeceğim. Evet, içimiz hazır. Şimdi üzerine altını kapatacağım. Maydanozlarını ekleyeceğim. Evet, şimdi altını kapattım. Maydanozları içerisine ekledim. Evet, bir yandan da patlıcanlarımı kontrol ediyorum. Birazcık daha gerekiyor. Tamam. Şöyle üzerine bakın, bu da tamam. Değdiğiniz zaman anlayabilirsiniz. Evet, içimiz hazır. Patlıcanlarımız da güzelce kızardı. Şimdi bir bıçak yardımıyla patlıcanlarımızın içini ayıralım. Bakın şöyle değdiğinizde piştiğini anlarsınız zaten. Şöyle bir bıçak yardımıyla kesiyoruz. Ve içini şu şekilde ayıracaksınız. Evet, patlıcanlarımız hazır. Şimdi içlerini dolduralım. Öncelikle bir karıştırıyoruz. Maydanozlarımızı en son koyduk. Tavamızın altını kapattıktan sonra. Patlıcanların içini koymadan bu içlerine birazcık tuz gezdirirseniz daha lezzetli olur. Evet, şimdi içlerini dolduralım. Devam edelim.
Anne.
Evet, tüm patlıcanlarımı doldurdum. Şimdi domates keseceğim üzerlerine, kenarına. Evet, kenarına domateslerimi koydum. Biz soğanı çok seviyoruz. Soğanlardan da dilimledim. Yanlarına koydum. Şöyle Aralara da biraz sarımsağım kalmıştı. Onları da bu aralarına atıyorum. Bir kapya biberim var. Onu da attım. Şimdi bir bardak 200 milimlik bir bardağın içine bir tatlı kaşığı domates salçasını koydum. Yan tarafından bırakıyorum.
Anama.
Tamam aşkım. Al burayı da sen dök.
Anama.
Evet. Evet. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yarım saat boyunca pişireceğiz. Üzerleri çok güzel kızaracak. Tamam, döktük anneciğim. Teşekkür ederim. Evet. Şimdi bunu fırına veriyorum. Şöyle üzerlerine de bir domateslerimizin <laughs> sana denk geldi. Şöyle bir tuz gezdiriyoruz. Birazcık şöyle üstünden de verdik. Hop. Tamam. Şimdi fırınımıza verebiliriz. Evet, karnıyarığımız hazır. Çok da güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun.